Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve bihi nesta'in. on dokuzuncu Mektup, yedinci nükteli işaret. Mukaddime. Şu gelecek bereketli mucizat misalleri her biri müteaddit tarikle, hatta bazıları on altı tarikle sahih bir surette nakledilmiş. Ekserisi bir cemaat-i kesire huzurunda vuku bulmuş, o cemaat içinde muteber ve sadık insanlar onlardan bahsedip nakletmişler. Mesela sağ denilen dört avuç taamdan yetmiş adam yemişler. Tok olmuşlar naklediyor. O yetmiş adam onun sözünü işitiyor, tekzip etmiyor. Demek sükut ile tasdik ediyorlar. Halbuki o asr-ı sıdk ve hakikatte ve o hakperest ve ciddi ve doğru adam olan sahabeler, zerre miktar yalanı görse red ve tekzip ederler. Halbuki bahsedeceğimiz vakaları çoklar rivayet etmiş ve ötekiler de sükut ile tasdik etmişler. Demek her bir hadise manen mütevatir gibi kat'idir. Hem sahabeler Kur'an'ın ve ayetlerin hafzından sonra en ziyade Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ef'al ve akvalinin muhafazasına, bahusus ahkame ve mucizata dair ahvaline bütün kuvvetleriyle çalıştıklarını ve sıhhatlerine pek çok dikkat ettiklerini ta- tarih ve siyer şehadet ediyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a ait en küçük bir hareketi, bir sireti, bir hali ihmal etmemişler ve etmediklerini ve kaydettiklerini kütüb-ü ehadisiye şehadet ediyor. Hem asr-ı saadette mucizatı ve medar-ı ahkam ehadisi kitabetle çoklar kaydedip yazdılar. Hususen Abadile-i Seb'a kitabetle kaydettiler. Hususen Tercümanul Kur'an olan Abdullah İbni Abbas ve Abdullah İbni Amr İbnül As, bahusus otuz kırk sene sonra tabiinin binler muhakkikleri ehadisi ve mucizatı yazı ile kaydettiler.
Daha ondan sonra başta dört imam-ı müçtehit ve binler muhakkik muhaddisler naklettiler. Yazı ile muhafaza ettiler. Daha hicretten iki yüz sene sonra başta Buhari, Müslim, Kütüb-ü Sitte-i Makbule vazife-i hıfzı omuzlarına aldılar. İbn Cevzi gibi şiddetli binler münekkitler çıkıp bazı mülhitlerin veya fikirsiz veya hıfızsız veya nadanların karıştırdıkları mevzu ehadisi tefrik ettiler, gösterdiler.
Evet, bitti Mehmet Bey.
Evet, bitti abi.
Peki, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Cümlemizden abi. Teşekkür.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbimize hamd, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zerratı adedince salatü selam olsun inşallah. Bizi yoluna hidayet, şefaatine mazhar eylesin. Mucizat Ahmediye'den bir bahis. Üstadımız Hazretleri burada yiyeceklerle ilgili mucizeleri anlatıyor. Yedinci nükteli işarette. Ama biz onlarla ilgili değil de burada Efendimizin hayatının bütün ayrıntılarının kaydedildiği kısımla ilgili daha çok konuşacağız. Fakat burada üstadımız diyor ya, şu gelecek bereketli mucizat misalleri. Şimdi Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mucizeleri var mıdır? Günümüz insanı bunu bile tartışıyorlar. Şurada yanılıyorlar. Yani Bedevi Arap geldi, Allah Resulü'nden Kureyşliler geldiler. Allah Resulü'nden mucize istediler. Nasıl bir mucize istediler? Mekke'nin kayalık o kayalıkları, o vadi bütünüyle meyvedar bir bahçeye dönsün istediler. Yani meyveli bir bahçeye dönmesi istediler. Her tarafından çağlayan suların akmasını istediler. Allah Resulü böyle bir mucizenin olmayacağını söyledi. Kur'an-ı Kerim de bu meseleye ayat-ı mukteraha diyor. Yani mecbur bırakan ayet. Ayet, mucize. Kur'an-ı Kerim'de mucize deli ayet kelimesiyle ifade edilir. Yani Allah'ın delili. Aciz bırakan bir mucize olur bu. Böyle bir mucizede Ebu Bekir'le Ebu Cehil birbirinden ayırt edilmez. Yani bu kadar apaçık mucizede yani başka şeye hamledemezler bunu. Onun için bu insanlar ayat-ı mukterahada olduğu gibi mecbur bırakan böyle bir ayette olursa yine iman etmeyeceklerini Kur'an-ı Kerim ifade ediyor. Ve e, Hazreti Salih'in devesini kesen ashabı gibi gazaba uğrayacaklarını ifade ediyor. Onun için Kur'an-ı Kerim'de mucizat öyle, öyle mucize olmadı. Yani mecbur bırakan bir mucize olmadığını ifade ediyor.
ediliyor. Bunu münekkitler, bazı tenkitçiler, cahil tenkitçiler bu noktayı karıştırıyorlar. Halbuki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bine bali, bin civarında mucizatı vardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kainata teşrif edince adeta her mahluk, her tür bir mümessiliyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın içlerinden bir temsilciyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini tebrik ve takdir etmişlerdir. Tasdik etmişlerdir yani. Her birerleri kendi mahiyetlerinin ötesinde bir şey yapmışlardır. O ötesinde bir şeyle Efendimiz'e şahitlik etmişlerdir. Yani bir ağacın inlemesi müfarakatı nebeviden, yani bir odun bile Efendimizin peygamberliği bahis mevzu olduğunda böyle bir gayrete gelmiş ve böyle bir şehadette bulunmuştur. Her bir tür bir temsilcisiyle Peygamber Efendimizin peygamberliğini tasdik etmiştir böyle bir mucizeyle. Üstadımız Hazretleri mucizatın hikmetlerini anlatırken bir tanesini bunu söylüyor. Her bir tür bir meclise diyor. Bir sultan bir yaverini gönderse o memleketteki her bir sınıf diyor bir mümessiliyle sultanlarının gönderdiği o temsilciyi karşılarlar. Aynen öyle de Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı işte binler mucizesiyle Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı mahluka tebrik ve takdir etmişlerdir manasında üstadımız ifade ediyor. Bir diğer üstadımızın mucizatla ilgili söylediği, diyor ki Allah'ın Celle Celaluhu kainattaki sünnetullahı, şeriatı fıtriyesi çok mühimdir. Çok mühim hikmetleri var. Bir sultan diyor, işte bir habercisini ben o sultanın, bir zatın habercisi, ben o sultanın habercisiyim dediğinde eğer sultan onu evet diye tasdik ediyorsa bu bir tasdiktir diyor ve çok kuvvetlidir, çok önemlidir. Ama diyor eğer o sultan hiç kimse için yapmayacağı bir şeyi o zat hatırına yapıyorsa, onu tasdik etmek için yapıyorsa, mesela çok kıymet verdiği Rabbimiz kainattaki adetullahı, kainattaki şeriatı fıtriyeyi, sünnetullahı Hazreti Muhammed hatırına değiştiriyorsa, yani taşlar bir zatın avucunun içine girince zikir çekmez. Bir parmak hareketiyle ay ikiye bölünmez. Böyle bir sünnetullah, böyle bir adetullah yoktur. On musluklu çeşme gibi parmaklardan su akmaz. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hatırına diyor, Rabbimiz evetten öte bir tasdikle kendi adetini değiştirdi. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini takdir etmek için, e, tasdik etmek için. Yani bir peygamber bir meclise geldiğinde Kur'an-ı Kerim de bu meseleye işaret ediyor. Peygamberliğe delilin nedir diye toplumlar ona sorar diyor. Hani peygamberin de orada göstereceği şey mucizedir. Kendisini gönderen zatın ona verdiği tasdik nişanıdır. İşte Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin elindeki her bir mucize işte o mahlukatın adetinin Cenab-ı Hak Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hatırına adetini değiştirdi ve böyle Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın tasdikçisi oldu diye mucizatların hikmetini anlatıyor. Bir başka hikmet olarak Üstadımız Hazretleri ihtiyaç ve itikadı takviye olarak anlatıyor. Şöyle söyleyelim, mesela biz neden Müslüman olduk? Çünkü babamız Müslüman, öyle gördük, Müslüman olduk. Bizim Müslümanlığımızın altında babamızın, dedemizin içinde yaşadığımız toplumun imzası vardı. Tarihte haklarında hüsnü zan ettiğimiz, muhabbet duyduğumuz insanların imzası vardı. Mesela bir Hazreti Ebubekir'in Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğinin altında imzası vardı. Bir Fatih Sultan Mehmet'in imzası vardı. Bir Hazreti Mevlana'nın bir imzası vardı. İmam Rabbani'nin imzası vardı. Biz bütün bu imzaların altından, babamızın, dedemizin, annemizin imzası altından Müslüman olduk, imzamızı attık. Ama o dönemin insanı Hazreti Ebubekir'in babası Ebu Kuhafe Müslüman değildi. En son gelip Müslüman olan insanlardan birisi. Hazreti Ömer Efendimizin babası Müslüman değildi. Sonradan işte Müslüman oldular. Ee, yani babalarının altına imza atmadığı bir davaya imza atmak çok zor olduğundan Allah Celle Celaluhu itikatlarını takviye etti Mucizat Ahmediye ile. Bir diğer açıdan da Mucizat Ahmediye ile Rabbimiz onların Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ihtiyacını takviye etti. Mesela ne oldu? Hudeybiye müsalahasında biliyorsunuz Allah Resulü Hudeybiye'ye gittiğinde işte ibriğindeki suyu aldı, abdest alacaktı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ibriğindeki suya teveccüh edince bütün sahabe efendilerimiz o suya doğru yöneldiler, meylettiler. Allah Resulü ne olduğunu sordu. Ya Resulallah hiçbirimizde su kalmadı dediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o elindeki ibrikteki suyun parmaklarından dökülmesini emir buyurdu. Daha sonra Efendimizin eline o su dökülünce on musluklu çeşme gibi o parmaklardan su aktı. Ne oldu böylece? Hem itikatları takviye oldu o çetin şartlarda, hem ihtiyaçları takviye oldu. Çölün o kızgınlığında susuz kalmış o toplum suya kavuştu. Ciddi bir susuzluk vardı. Suya kavuştu. İşte taam mucizelerini biliyorsunuz, yiyecek mucizelerini biliyorsunuz. Bir diğer hikmeti Mucizat Ahmediye'nin sallallahu aleyhi ve sellem itikadı ve ihtiyacı takviyedir diyelim. Üstadımız Hazretleri mucizatla ilgili bir diğer tespitini de şöyle yapıyor.
Diyor ki güçlü bir ip, yani binlerce tonluk ağırlığı çekebilecek, kaldırabilecek bir çelik bir halat, işte nasıl, nasıl ki koparılmaz bir şeydir. Aynen öyle de o çelik halat gibi binlercesi yan yana gelse, yani bir tanesinin koparılması mümkün değil. Ona tutunan kurtulur Allah'ın izniyle, ona tutunan sahil selameti bulur. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ait mucizatlardan her birerleri birbirine omuz verip kuvvet verdiği için kopmaz bir hat gibi oldu. Adeta kainatı o üzerinde taşıyacak bir halat gibi oldu. İşte Mucizat Ahmediye'nin her birerleri böyle binler mucizat, özellikle mütevatir mucizeler birbirine kuvvet verir diyor. Bir de Üstadımız Hazretleri burada dedi ki, o asr-ı sıdk ve hakikatte sahabe efendilerimiz bir asr-ı sıdk, yani doğruluk asrı insanıydı ve hakikat insanıydı ve hakperest insanlardı. Neden öyle insanlardı? Şöyle düşünün, karanlığın içerisinde ömrü geçmiş bir insan bir anda yirmi yaşında aydınlığa çıkarılsa, gündüze çıkarılsa gördüğü her rengi fark edecektir. Her rengin her tonunu fark edecektir ve her rengin her tonu onun için çok kıymetli olacaktır. Biz yeşile baktığımızda sadece yeşil görüyorsak o karanlıktaki adam yirmi yaşına gelmiş bir anda yeşille buluşunca hem yeşile bayılacaktır, o karanlığa karşı içindeki nefretten ötürü o aydınlığa da meftun olacaktır ve o aydınlığın her tonunu da çok rahatlıkla görecektir. Sarıyla yeşil arasındaki farkı, kırmızıyla mavi arasındaki farkı bizim fark ettiğimizden çok daha güzel fark edecek, büyük bir neşveyle karşılayacak, bütün ruhu canıyla kabul edecektir. İşte cahiliye insanı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımadan evvel, ona peygamberlik gelmeden evvel böyle zifiri bir karanlığın içindeydi. İmanla tanıştıktan itibaren hakkı hakikati buldular. Hakikat güneşiyle, hakikat nurlarıyla tanıştılar. Doğruluğun güzelliğiyle tanıştılar. Nezahetin, temizliğin, iffetin, çalışkanlığın güzelliğiyle tanıştılar. Onun için bu karanlıktaki insanlar çok hakperest insan oldu. Bizden çok daha fazla sevdalı oldular. Belki de onun için asr-ı saadette Hazreti Muhammed güneşiyle muhatap olunca ruhlarındaki bütün karanlık ışık noktaların bir röntgen şuağına muhatap olan bir insanın bedenindeki bütün karanlıkların aydınlanması gibi ruhlarındaki bütün karanlık noktalar aydınlandı ve bizden çok daha güzel istifade ve inkişaf etti sahabe efendilerimiz. Onun için asr-ı saadet bir asr-ı sıdk ve hakikatti, hakperestti ve bu insanlar bir tanesinin rivayet ettiği bir meselenin altında, mesela o Hudeybiye müsalahasında bin dört yüz bin altı yüz insan vardı diyorlar. bin altı yüz insan bu hadiseye şehadet etmişse ve bu hadise nakledildiğinde sükutla buna mukabele etmişlerse Onların her birerleri bu davanın altına manen imza atmışlar demektir. Yani bir rivayetin altında bin beş yüz bin altı yüz insanın imzası var demektir. Mütevatir bir hadistir. Bu Mucizat Ahmediye ile ilgili hadislerin birçoğu zaten mütevatirdir. Üstadımız Hazretleri o asrın asrı sıdk ve hakikat olduğuna işaret etti. Burada üzerinde durmayı arzu ettiğimiz e, asıl noktaya geleceğiz inşallah. Üstadımız Hazretleri Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a ait en küçük bir hareketi, bir sireti, bir hali ihmal etmemişlerdi. Evet. Mucizata dair ahvaline bütün kuvvetleriyle çalıştıklarını ve sıhhatlerine pek çok dikkat ettiklerini tarih ve siyer şehadet ediyor. Şimdi buradan şöyle diyebiliriz abiler. Buradan şöyle bir mantıki delil çıkarabiliriz. Allah Celle Celaluhu bir zatı insanlığa rehber olsun, insanlığın efendisi olsun, insanlığa imam olsun, örnek olsun diye gönderdiyse bunun şöyle bir zaruri neticesi vardır. Allah ki sonsuz kudretiyle her şeye hükmen, hükmeden, her muradı yerine gelen, her istediği yerine gelen Allah Celle Celaluhu bir muradı ilahisi var. Neymiş? Bir mürşit göndermiş. Bu mürşit bütün insanlığa imam ve rehber olacak. Elbette bir zatın arkasından gelen insanlara imam ve rehber olabilmesi için yaptığı işte vazifesini hakkıyla yerine getirebilmesi için o zata ait, hayatına ait ayrıntılar bilinmesi gerekir. Yani o zatın hayatı çok iyi bilinmelidir ki ayak izi çok rahatlıkla takip edilebilsin. Hayat yolunda her gün, her hadisede yollar ikileşir. Karşınıza ta gide gide yol ikileşir. Hangisini yapsanız acaba? Orada otursanız mı, kalksanız mı? Konuşsanız mı, sükût mü etseniz? Yeseniz mi, yemeseniz? Yani tebessüm mü etseniz, rahatsız mı olsanız? Hayatınızda her saniyede böyle yüzlerce, binlerce hadiseyle karşılaşırsınız hayatınız boyunca. Her saniyesinde yaşayınca bunlar yekün tutar. Yüzlerce, binlerce defa yolların ayrımına gelmiş olursunuz. Neyi okusanız, neyi düşünseniz, neyi ne şekilde yapsanız. Uzansanız, yere uzansanız ne şekilde uzansanız acaba? Lavaboya gitseniz nasıl gitseniz yani bunun yolu nasıldır acaba? İşte bunların her birerleri günlük hayatta deva- devamlı karşınıza gelir. Şimdi bir zatı Allah size örnek olarak gönderdiyse mantıken o zatın hayatını en iyi şekilde en ayrıntılı bilmemizde takdir buyurmuş. Madem onu göndermiştir, öyleyse insanlara onu bilmenin yolunu da açmış. Şimdi bu noktada insanlığa bakıyoruz. İnsanlık tarihinde hayatının ayrıntısı en fazla bilinen insan kim?
En küçük bir hareketi diyor üstadımız, sireti, sureti yani iç, iç mahiyeti, hissiyatı, anlattığı hakikatler ve zahiri ahvali bir hali ihmal edilmemiştir sahabe efendilerimiz tarafından. Şimdi neden edilmemiş? Çünkü bu zatın en küçük bir hali ibadet olmuş. Siz eğer onu en küçük bir adetinizi o zat aleyhissalatü vesselam böyle yapardı diye yaparsanız o adetiniz ibadet hükmüne geçiyor. Ve tarihte en küçük bir adeti ibadet olan ikinci bir zat yoktur. Onun içindir ki insanlık tarihinde hayatının ayrıntısı en fazla bilinen zat Hazreti Muhammed Aleyhisselam. İnsanlığın efendisi, insanlığın cennete giden yolunu aydınlatan ve insanlığa cennete giden yolu gösteren rehber kimdir dediğinizde izini takip edecek kadar kendisini tanıdığımız zattır diyebiliriz. Peki izini takip edecek kadar kendisini en fazla tanıdığımız zat kim? Bunu arkadaşlar batıl dünyaya baktığınızda böyle bir insan bulamazsınız. Yani hayatının bütün ayrıntısı takip, takip edilmiş, edebi, iffeti, adabı, gözüne kadar hassasiyeti, diline kadar hassasiyeti, insanlığa teveccühü, insanlığa yönelmesi, işte elini yıkaması, lavaboya gitmesi, oturması, kalkmasıyla, yani insanlara yakından baktığınızda, batıl dünyanın insanlarına, Allah'ı tanımayan insanlara yakından baktığınızda o insanları görmek istemez. Peki bizim dünyamızda bu meseleye baktığımızda Hazreti Musa Aleyhisselam'ın hayatını biz, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatının ayrıntısını bildiğimiz kadar biliyor muyuz? Kesinlikle bilmiyoruz. Hazreti İsa Efendimizin hayatının ayrıntısını e, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kadar bilinebiliyor mu? Kesinlikle bilinemiyor. Çok azı biliniyor. Peki Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi talebeleri içerisinde herhangi bir insanın hayatını, Efendimizin hayatının ayrıntısını bildiğimiz kadar biliyor muyuz? Mesela bir Hazreti Ebubekir'in, Hazreti Ömer'in, bir İmam-ı Rabbani'nin, İmam-ı Gazali'nin, işte İmam Gazali şurada şöyle tebessüm etmişti. Şurada şu kadar eliyle yemeği şu şekilde almıştı. Şurada adamla konuşurken ona bütün bedeniyle dönmüştü. Yani sadece kafasıyla dönmemişti. Şurada şu ağacın altından geçerken oturmuş dinlenmişti diye bir kayda Bismillahirrahmanirrahim kesinlikle şahit olmuyor. Şimdi bu mevzuda insanlığa hodri meydan diyebiliriz yani. Peki bunda İmam Rabbani'de, İmam Mevla, Hazreti Mevlana'da görmüyoruz, İmam-ı Azam'da görmüyoruz bu kadar ayrıntılı tafsilatını, hayatının tafsilatını bilmeyi. Bir Bediüzzaman Hazretleri ki yakın bir dönemin insanıdır, Hazretidir. İşte ciddi muhabbet duyduğumuz bir hazret. Ben üzerinde yani çalışmışım. Yani mümkün olsa gün gün hayatının ayrıntısına çalışmaya çalışacaktım. Buna rağmen hayatının ayrıntısına bu kadar vakıf mıyız? Kesinlikle değiliz. Hazreti neden? Bediüzzaman Hazretleri de Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunun tozudur. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın talebelerinden bir talebedir.
Peki kameraların bu kadar inkişaf ettiği, kayıtların inkişaf ettiği ve bize birçoklarımıza Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sevgisini kalplerimize o hıçkırıklarıyla nakşeden, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hürmetiyle, muhabbetiyle nakşeden, sahabe sevdasına, gönlündeki sahabe sevgisine her birerlerimizin hayranlık duyduğu Hoca Efendi'nin acaba hayatını bu kadar kameralarla, kayıt cihazlarıyla kayıt altına alınmasına rağmen Hoca Efendi'nin hayatına biz Efendimizin hayatına vakıf olduğumuz kadar bu günümüz imkanlarında vakıf mıyız? Kesinlikle değiliz. O zaman arkadaşlar menfi sahada olmadığımız gibi müsbet sahada da kesinlikle değiliz. Yani iyiler arasında veya bizim için Allah tanımayan, ahlak tanımayan insanlar arasında kesinlikle böyle bir örnek yoktur. Mesela isimlerini söylemek doğru değil ama bir Karl Marx'ın, bir Lenin'in hayatının ayrıntısına insanlar vakıf mıdır? Bir Victor Hugo'nun hayatının ayrıntısına insanlar vakıf mıdır? Bir Dürk, Durkheim'in hayatına insanlar vakıf mıdır? Kesinlikle değildir. Yani Rousseau'nun hayatına, çocuk terbiyesinde saçma sapan arkadaşlar örnek alıyorlar. Onun tercümesini İslami pedagoji diye anlatıyor insanlar. Mesela bir Rousseau'nun hayatına insanlar vakıf olsa kesinlikle ondan ne pedagoji öğrenecekler, ne ondan en küçük bir rehberlik alacaklar. Hayatının ayrıntısına da o kadar vakıf değiliz yani. Genel hatlarıyla işte yaptığı çirkinlikleri biliyor. Bizim dünyamızda da vakıf değiliz. Bunun da altını çizdik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her hali, her ahvali bizim için ibadet olduğundan hayatının ayrıntısına en fazla vakıf olduğumuz zat, en küçük bir hareketi bizim için ibadet olan zat Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Bu da Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğine apaçık delildir. Herhalde birazcık daha vaktimiz var gibi gözüküyor. Şimdi mesela bu mevzuyu şöyle bir incelemeye inceleyelim. Yani daha netleştirmek açısından. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bugün biz haccın esaslarını biliyoruz. Umrenin esaslarını biliyoruz. Peki bu umrenin esaslarını nasıl tespit etmişiz? Şöyle tespit etmişiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, işte hatırlayabildiğim kadar anlatayım yani. Medine'den yola çıktı. İşte Mikat mahalline geldi. sekiz kilometre ötedeki Mikat mahalline geldi. Orada işte abdest aldı, gusül etti. Daha sonra orada ihrama girdi. İhrama girmiş bir insan artık Allah'ın misafiridir. Kendisine bile kendisi zarar veremez. Onun için o andan itibaren üzerinizden bir kıl bile koparmanız caiz değildir. Kendinize kendiniz bile dokunamazsınız. Allah'ın misafiri olun. Şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orada Mikat mahalline geldi. Mikat mahallinde iki rekat namaz kıldı. Şu duayı okudu, şöyle niyet etti. Bütün bunları biz biliyoruz ve bunlar bizim dini hayatımız. Peki bu nasıl kaydedildi? Onun her ahvali bizim için ibadet olduğu için kaydedildi. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek okuyarak yola çıktı.
Şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'ye, Mekke'ye geldiği zaman yedi defa şavt yaptı. Her şavtı işte bir tavaf oluyor. Elini kaldırdı, Bismillahirrahmanirrahim Ekber dedi veya Hacerül Esad'ı selamladı veya devesinden işte dokundu. E, devesinden elindeki bastonuyla diyeyim dokundu veya bazı sahabe efendilerimiz elleriyle dokundular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hacerül Esad'ı selamladı. Yedi defa tavaf yaptıktan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gitti, abdest tazeledi. Sonra geldi makamı İbrahim'de iki rekat namaz kıldı. Şimdi biz haccın ve umrenin esaslarını nasıl tespit etmişiz? İşte oturmasını, kalkmasını makamı İbrahim'de namaz kıldı diye. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tavafta işte mesela geldi mültezeme göğsünü yapıştırdı, ellerini yukarıya kaldırdı. O Kabe'nin, e, Hacerül Esad'la Kabe'nin ara, kapısı arasındaki kısma mültezem denir. Mültezemde duanın en makbul olduğu yer orasıdır. Bunu insanlar nereden öğrendiler? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz orada dua ederdi. Ellerini açar ve dua ederdi. Orası dua mahalliydi. Hatta göğsünü yapıştırıp dua ederdi. Bugün de Kabe'ye gitseniz o manzarayı görüyorsunuz. Şimdi insanlar orada işte bunu nereden öğrendiler? Efendimizin adetini ibadet olarak gördüklerinden, takip ve tespit ettiklerinden, kaydettiklerinden. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı? İşte iki rekat makam İbrahim'de namaz kıldı. Namazdan sonra Safa tepesine gitti. Safa tepesine yaklaştı, geldi. İşte Safa'dan, şavtlarda biliyorsunuz ilk üç şavtta işte sağ omzunu açtı, e, hervele yaptı, daha hızlı yürüdü. Safa Merve arasında da ilk seferinde aynı şekilde daha hızlı yürüdü. Işıklı alan vardır. İşte o alanda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hızlı yürüdü diye siz de hızlı yürüyorsunuz. Yedi defa işte dört defa gitti, üç defa geldi. Yedi defa işte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Safa Merve arasında gitti geldi diye siz bugün umrenizi, haccınızı o şekilde yapıyorsunuz yani. İşte orada nerede hervele yaptıysa siz de ona göre hareket ediyorsunuz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz işte inne Safa ve Mervete ayetini okuyordu. Nerede? İşte Safa tepesine veya Merve tepesine doğru yaklaşırken. Bunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayatının bütün ayrıntısı kaydedildiği için siz dininizin en temel esasını Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı takipten çıkarıyorsunuz ve görüyorsunuz. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın siması şu şekildeydi, işte bakışı şu şekildeydi, gözleri şu şekildeydi, saçları şu şekildeydi. Falan adamla konuşurken şöyle tebessüm etmişti. Bir gün Efendimizin genellikle tebessüm ederken dişleri görünmezdi. Falanla görüşürken Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin arka dişleri de göründü.
İşte falanın halini hatırını sordu, falan yaşlı kadınla şu şekilde konuştu. Bir bedeviyle karşılaştığı zaman ona şunu dedi. Bir başkası yanına geldiği zaman ona şu kadar ölçek şöyle yiyecek verdi. Birisi yanına geldiği zaman onunla yiyeceğini şu şekilde paylaştı. Hayatının ayrıntısını bütünüyle bildiğimiz, tebessümünü, endişesini, rahatsızlığını, öfkesini bütünüyle bildiğimiz tek zat vardır. O da Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. İşte kanaat acizanemce burada Üstadımız Hazretleri dikkat çekiyor. Bu çok kuvvetli bir delildir. Risale-i Nur'da yazılan bütün delillerle beraber burada Üstadımız işaret ediyor. Hayatının bütün ayrıntısını kaydetmeleri, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kayıt ve nakledilmesi ve bunun bir ilim ve bir ibadet yolu haline gelmesi, insanlar bunu biliyor diye alim ve mürşid olmaları, başkalarına irşat yolunu, doğruluk yolunu göstermeleri, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bu mevzuda da hiçbir insanla kıyaslanamayacak mümtaziyetine, e, muazzezliğine, yani her şeyde en önde olduğuna şahittir. Allah katındaki makbuliyetine ve onun bize Allah'ın bir peygamberi, Allah'ın habercisi, Allah'ın elçisi olarak gönderildiğine apaçık bir delil ve şahittir. Hayatının bütün ayrıntısı diyerek konumuzu bu haftalık bitirelim. Evet, burada üstadımız başka meseleleri de işaret ediyor. Çoklarınızın bildiği meselelerdir zaten. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.